Atakum İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne Erasmus projesi kapsamında gönderilen 30.000 Euro paranın Strateji Şube Müdürü BA tarafından dijital bankacılık yöntemiyle kendi hesabına aktarıldığının tespit edilmesi üzerine, zimmet iddiasıyla soruşturma başlatıldı. Yapılan inceleme sonrası Atakum İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından müracaatta bulunulurken, şüpheli BA Samsun Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele, KOM, Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından gözaltına alındı. Gözaltına alınan Şube Müdürü BA, bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.